Ve değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Her cuma olduğu gibi Türkiye'deki ve dünyadaki ekonomik gelişmelere farklı yorumlarıyla ekonomist Bekir Pakdemirli bizlerle birlikte olacak. Öncelikle hoş geldiniz, mutlu sabahlar diliyoruz efendim. Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, sizlerin de geçmiş bayramı kutlu olsun. Size de mutlu sabahlar.
Evet, çok sıcak önemli gelişmeler var. Tabii ki bunlara dair sizin görüşlerinizi ve yorumlarınızı alacağız. Öncelikli olarak şu anda dünyanın gündeminde olan konulardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürt petrolüne el koyma karar verdiğine dair olan haberdi. İsterseniz onunla başlayalım. Onun paralelinde yine önemli gelişmeler var. Onlarla ilgili yorumlarınızı da alalım.
Bu haber tabii başlığı ilk okuyunca gazeteciler güzel başlık atıyorlar. Diyorsun ki ABD Irak'ın bütün petrollerine el koydu. Aslında öyle değil. Yani Teksas açıklarına ulaşan bir gemideki petrole el koyma davası var burada. Teksas Mahkemesi el koyma kararını alıyor. Federal Mahkemede ben bu kararı uygulayamam. Bu karar Irak'ta Kuzey Irak yönetimiyle Bağdat arasında uygulanması. Böyle bir hukuki ABD'de belli bir mal için, belli bir büyüklükteki mal için, yaklaşık 100 milyon dolar bir petrol için böyle bir karar çıkmış gözüküyor.
Evet.
Ama bölge mahkemesi de bu karar uygulanamaz demiş.
Evet. Yine konu petrol. Petrole denetim şeklinde yine bir haber vardı. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek petrol ve petrol ürünlerinin üretim ve ithalatının tüketimine kadar geçen tüm aşamaları elektronik ortamda denetleyeceklerine dair bazı mesajlar verdi. Önemli açıklamalarda bulundu. Nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi bizi denetleye denetleye devlet bir hal oldu. Artık devlet eskiden aptaldı. Ben bunu hep söylüyorum. Aptal demeyelim ama ağır ve hantal yapısı devlet şeyi izleyemiyordu, mükellefi izleyemiyordu. Ama şu anda devlet akıllı. Devlet teknolojiyi kullanıyor ve teknoloji sayesinde herkese ulaşıyor. Ben bunu birçok televizyon programında da söyledim. İşte bizim hanımın bir yazısı vardı, arada kiraya veriyorduk filan, işte vergisini bazen ödüyoruz, bazen unutuyoruz filan durumlar oluyordu. Ve son 3-4 senedir sürekli şey geliyor, mesaj geliyor. Verginizi ödediniz mi, verginizi <laughs> ödediniz mi mesajı görünce hemen gidiyorsun vergi dairesinin yolunu buluyorsun ve vergi ödüyorsun. Şimdi gerçekten mali artık eskisine oranla çok daha fazla vergi toplayabilmeye başladı. Bu çok önemli bir şey. Teknoloji sonuna kadar kullanıyoruz ama İşte özellikle petrol tarafından dolaylı vergi en kolay vergi olduğu için bu zincirin tamamen bozmadan sonuna kadar e-akıllı devlet bundan sonra takip edecek. Vergi kaybı önlenecek. Çünkü neden? Şu an hala maliyenin alamadığı birçok direkt vergi var. Bunların birçoğunun da yükü dolaylı vergilerle petrol üzerine yüklenmiş durumda. Bu sebepten petrol tarafını sıkıya alırsanız vergilerin önemli bir tarafının, önemli bir kısmını toplamış oluyorsunuz. O anlamda maliyenin yaptığı doğru karar.
Evet, yine önemli gelişmelerden bir tanesi Amerikan Merkez Bankası Fed'in varlık azaltmaya devam ettiğine dair yer alan o haberdi. ABD Merkez Bankası Fed aylık varlık alımlarını 10 milyar dolar daha azaltarak 25 milyar dolara indirdi. Bu da tabii ki yine önemli gelişmelerden biriydi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi sokağa çıksak, bir ilkokul çocuklarına sorsak varlığa dayalı işte tahvilleri ABD nereden nereye indirdi desek 85 milyar dolardan buraya indirdi diyecek neredeyse. Çünkü gerçekten 2008 krizinden beri Amerika'nın göreceli olarak işte indireceği ama 85 milyar dolar alımla başlattığı piyasaları rahatlatmak adına bir hareket vardı. Ve geçen yılda da özellikle ben IMF toplantılarına katıldım geçen yıl. IMF toplantılarında baş konusuydu. Amerika 85 milyar dolar olan varlık alımlarını, aylık alımlarını bunu azaltırsa ne olur? Dünyanın hali nice olacak? Ne sıkıntılar yaşanacak? İşte dünya batacak mı? Bütün hesap kitap bunun üzerine kurulmuştu ve IMF toplantılarının baş konusu buydu. Başka hiçbir konu yoktu. Tüm IMF toplantıları Fed tapering, yani taper musluğu kapatmak anlamında geçiyor. Fed de Amerikan Merkez Bankası. İşte Fed musluğu kapatacak mı kapatmayacak mı, ne olacak? Bütün konu bunun üzerine. Piyasalar aslında bir defa bu haberi satın aldı ve dünyanın da son olmadığını gördük. İşte geçen yılın döviz kurları belli, bu yılın döviz kurları belli. Bir miktar mutlaka göreceli artış olmuştur ama yani Türkiye açısından çok çok da önemli bir etkeni de olmadı, etkisi de olmadı. Aslında ben hep şunu söylüyordum. Türkiye finansını ABD merkezi yapmıyor. Mutlaka Türkiye'de bu işten etkilenir, bu tapering'den etkilenir ama bizim finansımız ABD merkezli olmadığı için Avrupa merkezli olduğundan dolayı biz Avrupa merkezli finansmanla gene gemimizi yürütmeye devam ederiz demiştim. Aşağı yukarı bu dediklerimiz bugüne kadar çıktı. 25 milyar dolara indi. İşte sonbaharda da herhalde son birkaç taksitle. Şimdi şey var. Bir 10 daha inecek, 15 milyar dolar. Sonra 15'e indikten sonra 15 birden mi düşecek, 10 düşüp 5 mi kalacak? İşte bunların tartışmaları var finans piyasalarında. Ama artık bunların dünyaya ve küresel ekonomi etkileri çok göreceli olarak kalmış durumda diye düşünüyorum.
Evet. Yine Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın açıklaması vardı. Ağustos ayı itibariyle doğalgaza zam olmayacağına dair bazı haberler, mesajlar verdi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zaten elektrik harici, yani elektrik üretimi harici pek tüketen de yok yazın. O yüzden kışın umarım olmaz değil. <laughs> Zamlara. Doğalgaz Türkiye'ye ucuz geldi ama şimdi biraz pahalı oldu. Biz kömürün en ucuz alternatif olmaktan çıkarılması lazım. Havayı temiz istiyorsak. Şimdi benim bir abim İngiltere'de yaşıyor. 3-4 sene öncesine kadar aylık ne kadar ödüyorsun demiştim. 25-30 sterlin demişti. İşte 4 ile bile çarpsan ayda 100 lira civarında bir ısınma faturası var. Evi çok büyük değil ama bugün en ufak evimiz herhalde 200-300 liradan başlıyor aylık ısınma bedelleri. O anlamda biz biraz pahalı alıyoruz. Gene bu işin üzerinde de gene dolaylı vergiler var. Yani doğalgaz tabii ki temiz bir yakıt. O anlamda havanın temiz olması anlamında da doğalgazın tüketiminin biraz daha teşvik edilmesi lazım. İzmir'de mesela yeterince doğalgazın hala gelişmediğini ve kışın havanın son derece kirli olduğunu görüyoruz. Hep beraber gözlüyoruz. Yani işte kışın çıkın Göztepe'den Alsancak'a kadar yürüyün.
Göz gözü görmüyor.
Yani göz gözü görmüyor, nefes de alamazsınız.
Evet. Maalesef, maalesef. KOSGEB'le ilgili önemli bir haber var. KOSGEB desteğini 345 milyon liranın üzerine çıkarmayı hedefliyor. Destek rakamlarındaki bu artışla ilgili bazı gelişmeler yaşandı. Buna dair de hemen yorumlarınızı alalım.
Şimdi KOBİ'lerimize ben her zaman şunu söylüyorum. Sınırlı kaynak yönetiyoruz. KOBİ demek sınırlı kaynak demek. Yani büyük şirkette olsanız her zaman kaynağın bir sınırı var. Yani ekonominin temel prensibi sınırlı kaynakların yönetimi. Şimdi her kuruşu KOBİ'lerimiz almalı bir defa. Yani devlet ne veriyor? Sonuna kadar, kuruşuna kadar KOBİ'lerimiz almalı. Şimdi 2013'te 345 milyon verilmiş, 2014'te bu 345 milyon desteğin artması hedefleniyor. Bugüne kadar da başvuran işletme sayısı 33.529. Şimdi geçen yıl 50.000 katılımcıya girişimci dersi verilmiş. Bu özellikle üniversitelerde ve bugüne kadar da 230.000 kişi girişimcilik dersi almış. Bu çok çok önemli. Bizim bugün katma değer üreten bir ülke haline geliyor olmamız lazım. 6,5 yıllık ortalama eğitim seviyesine sahip bir halkımız var. Katma değer üretmemiz için bu girişimcilik ve bu mesleki eğitim derslerini mutlaka alıyor olmamız lazım. Katma değer ürettiğimizde ancak işte milli gelirimiz istediğimiz seviyelere çıkacak. KOSGEB'e kayıtlı işletme sayısı da 2013'te 728 binmiş, 2014'te de 800 bin olacak denmiş. Demek ki KOSGEB iyi çalışıyor. Ama ben hala piyasada, biliyorsunuz piyasanın içinde bir insanım.
Hala bu desteklerden faydalanmayan, faydalanabilecek onlarca, yüzlerce şirketimiz var. Onlar da buradan çağrı yapalım. Mutlaka KOSGEB'in ve devletin verdiği tüm teşviklerden faydalanma yoluna gitsinler.
Evet, şimdi sıfır faizli krediye rekor başvuru şeklinde bir haber vardı. Soma'daki maden faciası, Suriye sınırındaki çatışmalardan etkilenen bazı ilçelerdeki KOBİ esnaf ve sanatkarlara yönelik sunulan sıfır faizli kredi için ilk 5 gün 2148 iş yeri tarafından başvuruda bulunulduğuna dair bir rekor haber var.
21 Temmuz'da başlamış, 25 Temmuz'a kadar olan sürede sizin de dediğiniz gibi Kırkağaç, Soma, Ceylanpınar ve diğer yerlerde 2148 işletme toplamda 103 milyon liralık kredi başvurusunda bulunmuş. Tabii kredinin de şartları ilk 12 ay ödemesiz, sıfır faizle 50 bin lira kredi olunca herkes de bu krediyi almak istiyor. Sayın Bakanımız Işık da demiş ki bir daha bu olayları yaşamayalım. Bu bir felaketin üzerine işte verilmiş bölge esnafına bir destek. Bölgedeki esnafın bir nebze olsun rahatlaması için yapılmış bir şey.
Evet. Vergini öde öyle gel dönemi sona eriyor diye yine bir haber var. Maliye Bakanı Sayın Şimşek'in havalimanları, araç muayene istasyonları, tapu müdürlüklerine ödeme terminalleri kuracaklarını belirttiği o açıklamada bu sayede vergini öde öyle gel dönemi sona erecek dedi. Bunun beraberinde başka açıklamaları da oldu Sayın Bakan Şimşek'in. Nasıl değerlendireceksiniz?
Biraz önce yine vergi konusuna değindik. Önemli olan burada vergiyi toplayabilmek. İşte devlet de basiretli, sonuç.
Sonuç önemli.
Devlet de basiretli bir tüccar gibi git kardeşim yap falan demiyor. Hemen bir tane daha masa koyuyor oraya. Sen bu işi hallet. Veya kiosk dediğimiz işte otomatik bilgisayarlar konuyor. Ben araba satarken noterde başıma geldi. Arabanın cezası çıktı. Hemen noterin başkatibi orada dur dedi, internetten girelim ödeyelim dedi. Hemen internetten girdi. O anda işte kredi kartıyla şeyle ödedik. Bu anlamda işte bu tarz işlemlerin artması ve bu pragmatizmde olmak gerekiyor. Yoksa işte satış o an için kalıyor, bir saat sonrasına kalıyor, öğleden sonraya kalıyor, öğle tatiline kalıyor. Bunlardan biraz daha kurtulunacak diye düşünüyorum.
Evet.
Tapu müdürlükleri, araç muayene istasyonu. Adam bekliyor, ondan sonra tekrar geriye geliyor. Ticaret ve sanayi odalarında ve teknoloji her alanda kullanmak lazım diye düşünüyorum. Bu anlamda gayet güzel yani.
Evet. Dış ticaret açığı beklentileri aştı. Dış ticaret açığı Haziran ayında %8,8 düşüşle 7,8 milyar dolar oldu. 6 aylık açık 40 milyar dolara yaklaştı. Konuya dair tabii ki görüşlerinizi alacağız.
Şimdi başlıkla içerik aslında biraz daha farklı. Performans geçen yıla göre daha iyi ama beklentileri aştı falan deyince bir de bu açık cari açık değil. Bu ithalatın ihracatı karşılama oranı. Mal ve hizmet ihracatının mal ve hizmet ithalatının karşılama oranı. Çünkü cari açık daha farklı hesapları olan, içerisinde farklı hesaplamalar da olan şeyler. İşte 6 aylık açık 40 milyar dolar olunca cari açık çarpı 2 80 milyar dolar olması lazım. Cari açığımız böyle bir rakamla değil.
Şimdi en fazla ihracatı ne yapmışız? 1.3 milyar dolarla Almanya yapmışız. İngiltere, Irak ve Fransa bunu takip etmiş. En fazla ithalatımız da 2.150 milyar dolarla Rusya, Çin, Almanya ve İtalya bunları takip etmiş. 6 aylık açığımız %22 azalmış. Bakın performansta iyileşme var. Dış ticaret açığı beklentileri aştı başlığın. Aslında %22 geçen yıl oranı daha iyi durumda. 40 milyar dolar olmuş.
Yani doğru mesajları almak gerekiyor aslında.
Çok doğru mesaj değil ama olabilir.
Takılmamak gerekiyor bazı ayrıntılara.
Yani 2013 yılında ithalatımız 100 iken şimdi 104,2 olmuş. Ama toplam ithalatta da %1,1 azalmamız var.
Evet. Bu yılın ilk yarısında 603 ürüne patent verildi. Patent ve marka başvuruları ile ilgili patent sayıları yılın ilk yarısında ciddi anlamda bir artış gösterdi. Geçen yılın ilk 6 ayında 575 farklı ürüne patent verilirken bu yılın aynı döneminde 2243 başvurunun olduğuna dair bir haber var. Bununla ilgili görüşlerinizi de alalım.
Şimdi devlet oluk oluk bu işlere para akıtıyor. Gerçekten KOBİ'lere ve şeylere, Ar-Ge destekleri inanılmaz destekler veriliyor ama bunların bir kısmı da ne yazık ki bu piyasada çarçur olduğunu görüyoruz. Şimdi rakamlar sevindirici ama yeterli mi? Değil. Daha fazla olması lazım. Daha fazla patente başvuru. Katma değerli ürün üreteceğiz diyoruz ya. Katma değer işte buralardan geçiyor. İşte 603 patent almış, 2243 başvuru varmış. 33.547'de yeni marka tescili yapmışız. Markaya bayağı meraklıyız ama bu patentleri biraz daha arttırmamız lazım. Çünkü 603 patent Türkiye gibi bir ülkeye bence yakışmıyor. Daha da fazla olmalı. Binler olmalı, 2000'ler olmalı, 10.000'ler olmalı. Neden olmasın? Şimdi nelerle ilgili ilginç buluşlar var. Faydalı model olarak tesciller var. Kağıt malzemeli üretilen tişört ve çorap varmış. Künefe imalatında saklama şartlarını iyileştiren bir şeyler var. Şoklama şartlarını iyileştiren bir şeyler var. Ve ızgarada zararlı dumanın emilimiyle ilgili faydalı modeller de alınmış. Yani tabii bunların hepsi konu konu baktığınızda bize çok ilginç gelmeyebilir ama bunların hepsi çok önemli.
Irdelenebilir, evet.
Ve bizim katma değerli ürün üretmemiz için önümüzdeki en önemli adımlardan bir tanesi işte bu patent ve marka başvurularının artması.
Hemen bunun paralelinde kurulan şirket sayısının da %11.7 arttığına dair bir haber vardı. O haberle ilgili de görüşlerinizi alalım.
Şimdi kurulan şirket sayısı evet artıyor. Bunun anlamı güzel. Kapanan şirket sayısı da %13 azalmış. Bu da çok güzel. Şimdi bugün ABD'deki işletmelere baktığınız zaman %80 küsürü işte ufak işte bir ortaklı, iki ortaklı, üç ortaklı işletmelerden oluşuyor. Ve bunların ortalama ömürleri de çok kısa oluyor. 5 ila 7 yıl civarında oluyor.
Çünkü küçük sermayelerle kurulan şirketlerin ömürleri uzun olmuyor ama ekonomi iyi gidiyorsa işte kurulan şirket sayısı artıyor, kapanan şirket sayısı azalıyor. Bu ekonomi sıhhatine işaret ediyor diyebiliriz. Limited şirketimiz daha popüler, onların %12'si artmış, %12 açılım artmış, anonim şirketler %10 artmış sayı olarak. Toplamda %81 limited şirket kurulmuş, %11'de anonim şirket kurulmuş. İlk yarıda 2014'ün ilk yarısında 2444 anonim şirket kurulmuş. Bunun %94'ü 5 ortaktan az. Yeni Türk Ticaret Kanunu çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Eskiden 5 ortaklı şirket kurmanız gerekiyordu anonim şirket olmanız için. Limited şirket olmanız için en az 2 ortak gerekiyordu. Bu mecburiyetler ortadan kalktı. Bunların yarısı bir ortaktan anonim şirket olmuş. Limited şirketlerde ise %58'i tek ortaklı. Biz demek ki hep ikinci ortağı yani fasulyeden ortak diye koyuyormuşuz. Demek ki böyle bir ihtiyaç varmış. Toplamda da %27'si 10 bin lira gibi minimum sermayeyle kurulmuş ama kalan da 75 ila 100 bin sermayeyle kurulmuş limited şirketlerin tür değişim alanında da anonim şirketler favori. Yani limited şirket sanayicimizin, tüccarımızın işini görmeyince anonim şirkete bir dönüş var. Bu anonim şirket yani tür değişimlerinde de muhtemelen limited şirketten anonim şirkete dönüşlerle %90 küsürlerle şeye gitmişiz.
Evet, yavaş yavaş artık son dakikalara da giriyoruz.
Değişime gitmişiz.
Genel itibariyle şöyle toparlayıp ekran karşısındaki izleyicilerimize son bir mesaj vermeniz gerekirse genel olarak.
Tatilimiz bitti. Ama önümüzdeki hafta tekrar koşturmaya başlıyoruz. Önümüzdeki haftayı takip eden haftalarda Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ondan sonrasında da ben siyasi faaliyetlerin daha azalacağını, ekonomik faaliyetlerin daha artacağını, o anlamda Türkiye'yi 2014 yılında özellikle son çeyrekte güzel günler ve ekonomide bir tırmanış ve para hareketlerinde bir tırmanış bekleyeceğini düşünüyorum. O anlamda bu ortama tüccarımızın, sanayicimizin, KOBİ'lerimizin hazırlıklı olmasını gerektiğini düşünüyorum. Kur seviyelerinin ortalama seviyelerde gideceğini, bu seviyelerde ve bu seviyelerin altında gideceğini düşünüyorum. Son çeyreğe doğru giderken gayet ekonomide faaliyetlerin düzgün olacağını düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bizler de Sayın Pakdemirli.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri haftanın son gününde nasıl? Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan telefon attığımızda mutlu sabahlar diliyoruz efendim.